Her esma görevini yapar. Hiçbir esma öbür esma gibi olması mümkün değil. Öbür sıfat gibi olması mümkün değil. Bütün hücreler onlar yerlerini biliyor. O sıfatlar yerlerini biliyor. Diken, diken gibi, gül, gül gibi. Yani diken esmasına bürünen birliğine inanacağız ya. Bu öyle bir ki yerde gökte ve arasında ne varsa her şeyle bir. Hani her şey bir şey, bir şey her şey diyoruz ya. Şimdi her şeyde o bir şeyi görmek. Bir şeyde de her şeyi görebilmek. Biz sadece Cenab-ı Hakk'ı insanın varlığında değil, hayvanın varlığında da, bitkinin varlığında da. Çünkü kim diyor bunu? Bizim inandığımız Kur'an-ı Kerim diyor bunu. Nereye dönersen dön diyor. İster ağaca dön diyor. İster kuşa dön, böceğe dön. İster insana dön. İster bitkiye dön. İster taşa toprağa dön. Nereye dönersen dön, benim veçimi görürsün diyor. Tamam da biz dönüyoruz ama Ayşe'nin, Fatma'nın veçini görüyoruz. Ahmet'in, Mehmet'in veçini görüyoruz. Ayette mi bir yanlışlık var? Yoksa bizim bakışlarımızda mı bir yanlışlık var? Muhakkak ki bizim bakışlarımızda var. Peki bakışlarımızda ne var? Bakışlarımızda perdeler var. Ego perdeleri var. Ben perdeleri var. Ben daha iyi bilirim perdeleri var. Ben şuyum buyum perdeleri var. Bu perdelerden kurtulmadığımız sürece nasıl kurtulacağız? Bunlardan da nasıl kurtulacağız? Bir insan bu perdelerden nasıl kurtulabilir? 70 bin perde diyor. 70 bin tane perdeden biz nasıl kurtulacağız?
Çabucak yolu, bu perdelerden kurtulmanın çabucak yolu nedir? Çabucak yolu ölmektir. Yoksa öbür türlü bir perdeyi kaldırayım diyorsun, o bir perdenin yerine 70.000 tane perde daha geliyor. Senin 500.000 tane ömrün olsa o perdeleri kaldırman hiçbir şekilde mümkün değil. O perdeleri nefs de diyorlar. Nefs benliği de diyorlar. Nefsin 7 tane başı var. Bir başını kestiğin zaman kestiğin yerden 70 tane daha baş çıkıyor. Dolayısıyla senin 500.000 tane ömrün olsa bu işi başarman mümkün değil. Onun içindir ki Resulullah Efendimiz diyor ki Mutu kable ente mutu. Ölmezden evvel ölmenin sırrına vakıf olun. Ölmezden evvel ölmenin sırrı nedir? Ölmek nedir? Ölmek demek kendi yokluğunu, kendi içliğini idrak etmen demektir. Senin yokluk tarafın nedir? Adem. Adem. Adem kelimesi yokluktur. Heva, Havva da Hevva olarak geçer. Nefs, beden, varlık olarak geçer. Şimdi bizim bir tarafımız varlıktır, bir tarafımız yokluktur. Biz yokluk tarafımıza, yani Adem tarafımıza, hani şeytan Adem'e secde etmemiş ya, Adem'e secde etmediği için şeytan olarak kalmış ya. Neydi o Adem? Yani karşıda bir şeytan varmış, onun karşısında da bir Adem varmış, öyle değil. Bu senin varlığında oluyor, benim varlığımda oluyor. Benim varlık tarafım şeytaniyetimin sembolüdür. Varlık tarafım. Yokluk tarafım da ademiyetin sembolüdür. Bu varlık tarafımı, şeytan tarafımı kendime var diyorum ya, nispetlerimle var diyorum ya, o yokluk tarafıma, Adem tarafıma secde ettiremezsem, yokluğuma inanamazsam, bu varlığın hakkın varlığı olduğunun şuuruna varamaz isem, o şuuruna varabilmek için ben kendi varlığımın hakkın varlığı olduğuna inanmam lazım.
Bu şuurla gezmem lazım. Bu bilinçle gezmem lazım. Sadece senin varlığın değil, tüm kainatın, tüm varlığın hakkın varlığı. İşte Allah böyle bir, hak böyle bir olmuş. Fakat ben o biri görebilmem için, hakkın varlığını görebilmem için ben ne zaman yokluğuma inanıyorum, bu varlıkta, bu bedende var olanın hak olduğuna zerre kadar şüphem kalmıyor. O şüphelerimden kurtuluyorum, evhamlarımdan kurtuluyorum, zanlarımdan kurtuluyorum. Zanlarımdan kurtulunca işte o mezarlıktaki tahtaya kafa vurmak deniliyor ya, işte o varlığımdan kurtulduğumun haline vardığım zaman başımı o tahtaya vurmuş gibi kabirde, yani şu göğüs kafesindeki o kabir denilen insanın kendi vücududur. Kaburgalardan gelen bir isimdir. Kendi varlığımda başımı vuruyorum. O tahtaya vuruyorum. Allah Allah. Hani ben ölmüşüm diyecekmiş ya. Bu mezarlıkta olmuyor. Burada kabirde oluyor. Kafasını ne zaman vuruyor? Vurduktan sonra o zaman aklı başına geliyor. Diyor ki Allah Allah, ben bu zamana kadar böyle bakmadım. Yani şu kelam hakkın olduğuna, görenin ve duyanın hak olduğuna, hayat ve kuvvetin hak olduğuna böyle yaşamadım bu zamana kadar. Benim şüphem kalmadı diyorsun. Benim bütün varlığım tırnaktan tepeye kadar hakkın varlığı olduğuna zerre kadar şüphem yok diyorsun. Onu da hakkın varlığı olduğunu görüyorsun. Senin bir varlığın olması lazım ki senin uyanışın gerçekleşsin. Yok. Aslında senin varlığın yok. İşte biz bu bütünlüğe vakıf olabilmemiz için bu sohbetlerle, bu muhabbetlerle mayalanmamız lazım. Yokluğa doğru, içliğe doğru adım adım, boyut boyut, hiç şüphemiz kalmayarak.
Şüphelerimizden, hayallerimizden, vehimlerimizden kurtulmadan bizim oralara gelmemiz mümkün olmaz. Baştan şüphelerimiz olabilir. Ya acaba ben bir yola girdim de doğru yola mı girdim, yanlış yola mı girdim? Acaba nasıl yoldayım diye bazı şüpheler gelir. Bu da zihninin sana oynamış olduğu oyunlardır. Zihin ikiliği çok sever. Benliği, egoyu çok sever. Burada teklik olduğu için, bütünlük olduğu için, kendi özüne vakıf olma olduğu için çok basit, çok kolay anlamak ama bir taraftan da baktığımız zaman çok da zor. Anlatması da zor bunu, anlaması da zor. Onun içindir ki biz ilimle boğmak istemiyoruz. İlimle meseleyi uzatmak istemiyoruz. Ne yapıyoruz? Buradaki talep eden kardeşlerimizi hemen o birlik ve bütünlüğün deryasına itmeye çalışıyoruz. Hep döndürüyoruz, döndürüyoruz, çeviriyoruz. Nereye getiriyoruz? O bütünlüğün içerisine itiyoruz. Sen bu bütünlüğü anladığın zaman zaten, bu bütünlük şuuruna vakıf olduğun zaman meseleyi çözmüş olacaksın. Sistemi çözmüş olacaksın. Nasıl bir mutluluk olduğunu, nasıl bir huzur olduğunu bunu sen kendin göreceksin. Ben sana söylemeyeceğim. Bunu sen kendin tadacaksın. Önemli olan bu söylenenleri alıp kendine vücut edinebilmektir. Buradaki aldıklarını burada bırakırsan, bunu yaşantına getirmeye çalışmaz isen, bu yolda yürümemiz bizim biraz zor olur. Miracımız, şuurlanmamız biraz zor olur. Biz neden bu sohbetleri yapıyoruz? Vakit geçsin diye değil, zaman geçsin diye değil. Herkes alacak buradan alacağını, testisini dolduracak. Sonra günlük hayatında bunları yaşantısına getirecek.
Bunu eşinde yaşayacak, çoluğunda çocuğunda yaşayacak, komşusunda yaşayacak. Nasıl yaşayacak? O ete kemiğe bürünüp de eşin olarak sana görünen hak şuuruyla bakacak. Sen bilsen de hak, bilmesen de hak. Ama bilirsen huzurlu olacaksın, mutlu olacaksın. Yüklerinden kurtulacaksın. Evhamlarından kurtulacaksın. Hani ufacık ufacık meseleleri, fındık kabuğunu dahil doldurmayacak meseleleri böyle kocaman kocaman yapıyordun ya. Onlardan kurtulacaksın. Bu bakış onlardan kurtaracaktır bizi. Psikolojik bazı hallerimiz varsa onlardan kurtaracaktır. Bizi bu bakış irfaniyete, arifiyete, kemalata getirecektir. Hakiki insan yapacaktır bu bakış.